Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kromozom haritalarının nasıl çıkarıldığını, nasıl yerleştirildiğini öğrenmeye çalışacağız birlikte. Şimdi kromozomların üzerinde biliyorsunuz genler var. Bu genlerin arasındaki rekombinasyon frekansları bilinirse kromozom haritalarını çıkarabiliriz. Yani kromozom üzerinde hangi sırayla yerleştiklerini bulabiliriz. Mesela A B C genleriyle ilgili bize şöyle bilgiler verilmişse A ile B arasındaki reko-, rekombinasyon frekansı yani crossing over'la parça değişim ihtimali yüzde on ise A ile C arasındaki ise yüzde dört ise yerleşim bu şekilde olacaktır. Peki A ile B arasındaki yüzde on, A ile C arasındaki yüzde on altı ise bu sefer yerleşim bu şekilde olacaktır. Şimdi bir örnek üzerinde anlamaya çalışalım. E, F, G ve D genleri arasındaki crossing over'la ayrılma ihtimalleri verilmiş bize. Biliyorsunuz ihtimal ne kadar fazlaysa o kadar uzaktır genler birbirine. Bu kurala göre ne yapalım? Şimdi biz bunları yerleştirelim. Önce birbirine en uzak olanları yerleştirelim. Ee, crossing over ihtimali yani rekombinasyon frekansı en yüksek olan en uzak olanlardır. Hangisi en yüksek? E ile G arasındaki. O zaman E ile G'yi yerleştirelim. Arasında yüzde seksenlik bir birim var. E ile D arası yüzde otuzmuş. G ile F arası yüzde kırk beşmiş. Demek ki D E'ye yakın. Şuraya D'yi yerleştirebiliriz. Arasında yüzde otuzluk bir birim farkı varmış. D ile F yüzde beş, F ile G yüzde kırk beş ise F G'ye biraz uzak, D'ye ise yakın olacaktır. Dolayısıyla F'yi de buraya yerleştiririz. Burası beş, burası da kırk beş şeklinde yerleştirdiğimizde E ile G arası bakın seksen birim olarak karşımıza çıktı. Demek ki bu genlerin kromozom üzerindeki dizilimi bu şekildeymiş diyoruz. Bu şekilde işte kromozom haritaları elde edilebiliyor. Şimdi de kontrol çaprazlaması nasıl bir şey, bunu öğrenmeye çalışalım. Şimdi bir anne baba var, bir kobay. Bu kuba, kobay siyah olduğu biliniyor. Fakat büyük K büyük K mı, büyük K küçük K mı, yani homozigot mu heterozigot mu olduğu bilinmiyor. Bunun öğrenilebilmesi için Homozigot çekinik bir bireyle çaprazlanması gerek. Kimdir o? Beyaz kobay. Beyaz kobayla çaprazlandığında eğer meydana gelen bütün yavrular heterozigotsa o zaman bunun ne olduğunu söyleriz? Homozigotmuş deriz. Peki yavruların bazıları heterozigot, bazıları da homozigot çekinik olarak ortaya çıkarsa, yani çekinik karakter ortaya çıkabiliyorsa burası nedir deriz o zaman? Küçük K'dır deriz. İşte bu şekilde baskın fenotipli bir bireyin homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu anlamak için homozigot çekinik bir bireyle çaprazlanmasına ne diyormuşuz? Kontrol çaprazlam- çaprazlanması ya da genotipin araştırılması diyoruz. Bir örnek üzerinde görelim şimdi. Bezelyelerde yuvarlak tohumluluk buruşuk tohumluluğa, sarı tohumluluk yeşil tohumluluğa baskındır. Yuvarlak ve sarı tohumlu bezelye bitkisinin heterozigot olup olmadığını anlamak için hangi genotipe sahip bezelye ile çaprazlanması gerekir diye soruyor. Yuvarlak ve sarı tohumlu ise yuvarlak tohumluluk ve sarı tohumluluk baskındı. Demek ki bu bezelye büyük Y geni taşıyor. Büyük S genini de taşıyor. Peki şurada acaba hangi geni taşıyor? Büyük Y büyük Y mi? Büyük S büyük S mi? Yoksa büyük Y küçük y, büyük S küçük s şeklinde heterozigot mu? Bunu anlamak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Aynı özellikler bakımından homozigot çekinik bir bireyle çaprazlamamız gerekiyor. Yani buruşuk tohumlu ve yeşil tohumlu bir bireyle çaprazlamamız gerekiyor. Eğer yavrularının hepsi yuvarlak ve buruşuk olarak ortaya çıkarsa buraya ne yazacağız? Büyük Y, büyük S yazacağız. Yavrularının arasında e, eğer buruşuk tohumlu ve yeşil tohumlularda ortaya çıkarsa o zaman bunun küçük y ve küçük s olduğunu ortaya koyacağız. Demek ki homozigot çekinik bireyle çaprazlamak gerekiyormuş bu bireyi. Şimdi bir soy ağacı üzerinde nasıl soru çözeceğiz? Bununla ilgili bir örnek yapalım birlikte. Soy ağaçlarında arkadaşlar yuvarlakla gösterilen dişi, e, kare ile gösterilen erkeği ifade ediyor. Yani burada anne bir numarayla gösterilmiş, baba iki numarayla. bir ve iki numaralı ailenin çocukları da biri bu, biri de dört numara.
üç numaralı babayla bu anne evlenmiş. Çocukları neymiş? beş ve altı numara. dört ve beş numara birbiriyle evlenmiş. Çocukları bu birey ve yedi numara olarak karşımıza çıkmış. Şimdi sorumuza bakalım ne diyor? Çekinik genle yavru döle geçen bir özelliğin bireylerdeki dağılımı verilmiş. Siyah renkle gösterilen bireylerde bu özellik ortaya çıkmış. Soy ağacındaki bireylerin hangilerinin bu özellik bakımından heterozigot olup olmadığı kesin olarak belirlenemez diyor. Şimdi ne yapacağız böyle sorularda? Çekinik genle ortaya çıkan özellik siyahla taralı olduğuna göre biz mutlaka bunların böyle olduğunu bilir miyiz? Biliriz. Çünkü çekinik özelliğin fenotipte ortaya çıkabilmesi için mutlaka genotipinin homozigot çekinik olması gerekiyor. Bunların hepsini yerleştirelim o zaman. Birinci aşamamız bitti. Yerleştirdik. Peki bu bireyin küçük a küçük a şeklinde olabilmesi için bu genin birini anneden birini de babadan alması şart mıdır? Şarttır. Dolayısıyla hem dört numarada hem de beş numarada küçük a geni vardır. Fakat taralı olmadığına göre ikinci gen ne olmalıdır? Baskın fenotipli olduğuna göre mutlaka büyük A olmalıdır. dört ve beş numarayı belirledik. Şimdi sıra geldi bir ve iki numaraya. Çocuklarının küçük a küçük a şeklinde olabilmesi için yine hem anneden hem babadan bu geni aldığına göre bunlar da küçük a genini mutlaka taşıyacaktır. Taralı olmadığına göre ne yapacağız? Baskın fenotipli olduğuna göre bunlar da heterozigotmuş. bir ve ikiyi de belirledik. Annenin küçük a küçük a olması durumunda her çocuğuna mutlaka küçük a'yı gönderir mi? Gönderir. Dolayısıyla altı numarada küçük a mutlaka var. Anneden gelecek. Peki taralı olmadığına göre ne olmak zorunda? Diğer gen büyük A olmak zorunda. Bunu da yerleştirdik. Sıra geldi üç numaraya. üç numara ne olabilir? Büyük A küçük a şeklinde de olabilir. Bakın büyük A'yı çocuklarına aktarabilir. Büyük A büyük A şeklinde de olabilir. E, homozigot mu heterozigot mu olduğunu belirlemek için bir ipucumuz yok. Bu yüzden üç numaranın homozigot mu heterozigot mu olduğu kesin olarak belirleyemedik. yedi numaraya bakalım. yedi numaranın e, annesi ve babası heterozigot. Küçük a küçük a olmadığı kesin çünkü taralı değil. Peki homozigot mu yoksa heterozigot mu? Yine tam olarak belirleyemedik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı üç ve yedi olacaktır. üç ve yedi numarayı e, bu özellik bakımından heterozigot olup olmadığını ne yapamadık? Belirleyemedik.
Şimdi bir diğer konumuza bakalım. Eksik baskınlık ve sonrasında da eş baskınlık konusu nedir? Buna bakalım. Şimdiye kadar size anlattığım konuların içinde bir gen diğerine ya baskındır ya çekiniktir dedik. Baskını büyük harfle gösterdik. Çekiniği ne yaptık arkadaşlar? Küçük harfle gösterdik. Ama bazen canlılarda öyle genler var ki birbirleri üzerine tam olarak baskınlık kuramıyorlar. Şimdi örnekler üzerinde ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım. E, tavuklarda, Endülüs tavukları diye geçer bunlar. Tavuklarda beyaz tüy geni ile siyah tüy geni birbirine eksik baskın. Yani bir araya geldiklerinde ne siyah olabiliyor ne beyaz olarak ortaya çıkabiliyor. Burada bakın, beyaz tüylü olabilmesi için taşıdığı genleri büyük B büyük B ile gösterdik. Siyah tüylü olabilmesi için de büyük S büyük S ile gösterdik. Burada şuna dikkat edelim. Eksik baskınlıkta küçük harf yok. Çünkü baskınlık çekiniklik durumu yok. Ne ile gösterdim bakın ikisini de büyük harfle gösterdim. Beyaz tüylü horozla siyah tüylü tavuk çaprazlandığında meydana gelen bütün bireyler babadan büyük B'yi, anneden de büyük S'yi almak zorunda. Dolayısıyla büyük B büyük S şeklinde bireyler ortaya çıkacak. Hem horozlar hem tavuklar ara bir fenotipte ortaya çıkıyor bakın. Mavi tüylü. Ne beyaz ne de siyah olamadı. Üçüncü bir fenotip ortaya çıktı. Bir ara fenotip ortaya çıktı. Bunların genotipi nasıldır? B S B S şeklinde. Şimdi F bir dölünde ne yaptık? yüzde yüz ihtimalle mavi tavukların oluşacağını bulduk. Peki iki tane mavi tüylü olan çaprazlanırsa, horoz ve tavuk çaprazlanırsa ortaya çıkan bireyler hangi oranlarda karşımıza çıkar? Şimdi buna bakalım. Mavi tüylü horoz iki çeşit gamet oluşturacak. Büyük B ya da büyük S. Mavi tüylü tavuk yine iki çeşit gamet oluşturacak. Büyük B ya da büyük S. Bunların birleşmesiyle büyük B büyük B. Bununla bunun birleşmesiyle büyük B büyük S. Bununla bunun birleşmesiyle yine B S. Bununla bunun birleşmesiyle S S. Şimdi bu genotipleri, fenotipleri inceleyelim. Birincisinde büyük B büyük B beyaz olarak fenotipte kendisini gösterdi. B S ve B S Yine mavi olarak kendisini gösterdi. S S siyah olarak fenotipte ortaya çıktı. Şimdi normalde monohibrit çaprazlamada fenotip ayrışım oranı neydi arkadaşlar? üçe birdi. Genotip ayrışım oranı bir iki birdi. Şimdi bakalım genotip ayrışım oranı yine bir iki bir, yani bir tane büyük B büyük B, iki tane büyük B büyük S ve bir tane büyük S büyük S olarak karşımıza çıktı. Oranı nedir? bir iki bir şeklindedir ve bu şekilde yazıyorduk. Fenotip oranı, oranına bakalım. Normalde e, monohibrit çaprazlamada üçe bir çıkıyordu fenotip. Ama burada bakın ne çıkmış? Fenotip olarak bir beyaz, iki mavi, bir siyah meydana gelmiş. dörtte bir oranında beyaz, dörtte iki yani bir bölü iki oranında mavi, dörtte bir oranında siyah. Oranı nedir? bir, iki, bir şeklinde gösterilir. Dikkat edelim. Eksik baskınlıkta iki tane önemli kural var. Birincisi, üçüncü bir fenotip ortaya çıktı. Baskınlık kuramadıkları için. İkinci kural, genotip ve fenotip ayrışım oranı eşit çıktı. üçe bir çıkmadı bakın fenotip oranı. bir iki bir çıktı yine. Genotip oranıyla aynı çıktı. Şimdi aynı durumu bir de bitkilerde inceleyelim. Akşam sefası bitkisinde kırmızı ve beyaz e, renk geni, çiçeklerindeki renk geni birbirine eksik baskın. Kırmızı olabilmesi için mutlaka büyük K büyük K şeklinde genleri olması gerekiyor. Beyaz olabilmesi için de büyük B büyük B şeklinde olması gerekiyor. F bir dölünde bütün oluşan bireylerin pembe olduğunu görüyoruz. Çünkü bundan kırmızı genini, bundan da beyaz genini aldı. Oluşan yavrular K B şeklinde, bütün yavrular ne olarak karşımıza çıktı? Pembe olarak karşımıza çıktı. Peki F bir dölünü kendileştirirsek, yani çaprazlarsak F iki dölünde karşımıza ne çıkacak bakalım. Pembe olan bireyler gametlere ya büyük K büyük B e, genlerini aktaracaktır. Aynı şekilde bu da öyle. Bunların birleşmesiyle ne oluşacaktır? Büyük K büyük K bir araya geldiğinde kırmızı olacaktır. Büyük K ve B bir araya geldiğinde pembe olacaktır. Yine büyük K büyük B bir araya geldiğinde pembe olacaktır. Büyük B büyük B bir araya geldiğinde beyaz olacaktır. Şimdi oranına bakalım. Genotip oranı nedir bunun? Genotip olarak E, büyük K büyük K dörtte bir ihtimalle oluştu. K B dörtte iki ihtimalle oluştu. B B ise yine dörtte bir ihtimalle oluştu. E, dolayısıyla genotip oranı nedir? bir, iki, bir şeklindedir. Şimdi fenotip oranına bakalım. Fenotip olarak bir kırmızı, dört ihtimalde bir kırmızı, iki pembe, bir tane de beyaz olarak karşımıza çıktı. Yani fenotip ayrışım oranı yine bir, iki, bir şeklinde karşımıza çıktı. Kaç çeşit fenotip var? üç çeşit fenotip var. Kaç çeşit genotip var? Yine üç çeşit genotip var. Demek ki eksik baskınlıktaki kural neymiş arkadaşlar? Bir gen diğerine tam baskınlık kuramadığından ara fenotip ortaya çıkıyor. Büyük harflerle gösteriyoruz bir, biz bunu. Fenotip ve genotip oranları aynı olur. bir, iki, bir şeklinde. Bakın fenotip oranı üçe bir değil, bir, iki, bir şeklinde ortaya çıktı. Peki eş baskınlık nedir ve eksik baskınlıktan farkı nedir? Şimdi buna bakalım. Eş baskınlıkta yine iki tane alel gen var. Fenotipi bağımsız olarak etkiliyorlar. Bu tip, bu tip kalıtımın eksik baskınlıktan farkı ne? Dikkat! Heterozigot durumda her iki alelin de etkisini göstermesi. Heterozigot durumda her iki alelde etkisini gösteriyor. İkisi de eşit şekilde baskınlık kuruyor yani. Dolayısıyla ara bir fenotip meydana gelmiyor. Eksik baskınlıkta ne olmuştu? Ara bir fenotip meydana gelmişti. Burada iki gen birbirine eşit şekilde baskınlık kuruyor. Buna en güzel örnek kan grupları. İnsanda M N ve A B sıfır dediğimiz iki tane sistem var. Bu sistemlerden M N sistemini bir inceleyelim şimdi. Eğer al yuvarında M antijeni varsa biz buna M kan grubu diyoruz. N antijeni varsa N kan grubu diyoruz. İkisi de varsa buna da M N kan grubu diyoruz. Peki bunların genotipi nasıl? Fenotiplerini söyledik. Genotipi M kan grubunda mutlaka büyük M büyük M şeklinde olacaktır. N kan grubunda büyük N büyük N şeklinde olacaktır. İkisi birbirine eş baskın olduğu için M N kan grubundaki genotip M N şeklinde olacak. Şimdi burada bir şeye de dikkatinizi çekmek isterim. M N kan grubu diye bir şey belki de şimdiye kadar hiç duymadınız. Çünkü kan nakillerinde problem yaratmadığı için çok da fazla insanlar M kan grubundan mı, N'den mi yoksa M N kan grubundan mı merak da etmezler. Çok da ölçüm e, yaptırmazlar bununla ilgili. Sebebi nedir? Bunlar birbirlerine karşı antikor üretmezler. Dolayısıyla çökelme olmadığı için kan nakillerinde problem yaratmıyor.
A B sıfır sisteminde durum nasıl? A ve B kan grubu sıfır kan grubuna baskın. sıfır da onlara göre çekinik. Burada problem yok. Fakat A ile B alelleri birbirine eş baskın. Dolayısıyla ikisi bir araya geldiğinde A B kan grubu ortaya çıkıyor ve A B kan grubunda birbirine eşit şekilde baskınlık kurabiliyor. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar çok alellik kavramı ve onun sonrasında da kan gruplarını işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.